Hepinize merhaba. Ben Lucy Yaes. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgi getirdiniz. Biraz heyecan verici. Bu benim ilk video çekimim ve birazcık da heyecanlıyım. Pekala, kanalımın içeriği Lucy ile hayatını iyileştir. İngilizcesi Heal Your Life. Peki ben kimim, ne yaparım? Heal Your Life nedir? Bu kanalı neden açtım? Birazcık ondan bahsedeyim size. 1969 doğumluyum, evliyim, iki tane güzel kızım var. 20 sene çok keyifle yaptığım İngilizce öğretmenliği mesleğimden sonra ailece radikal bir karar verdik. Hep beraber ülke değiştirdik, dil değiştirdik, sosyal hayatımızı değiştirdik. Ve ben mesleğimi değiştirdim, hayata bakış açımı değiştirdim. Aslında kendimi değiştirdim. Ve içimdeki sesi dinleyerek, güvenli işimden ayrılarak İngiltere'ye gittim ve dünyaca ünlü Louise Hay tarafından başlatılan Heal Your Life grup eğitmenliği ve yaşam koçluğu eğitimi aldım. Louise Hay'i Türkçesi Düşünce Gücüyle Tedavi, İngilizcesi Heal Your Life kitabıyla tanıyoruz. Ve seneler içerisinde milyonlarca kişi tarafından okunan bir kitap ve bir sürü insana da hayat yolculuğunda, hayatını iyileştirme yolculuğunda çok kişiye yardımcı olmuş olan bir kitap. Heal Your Life çalışmalarımda içimizdeki sevgiyi ortaya çıkarmanın, hayata sevgiyle bakmanın keyfine varıyorum. Ben Heal Your Life hayatıma girdikten sonra çok değiştim. Hayatıma müthiş katkıları oldu. Ve bütün düşünce şeklimi ve hayata bakış açımı tamamıyla değiştirdi. Amacım da bu sevgiyi olabildiğince çok yaymak, insanlara yardım edebilmek ve bunun da keyfini çıkarabilmek. Peki ben bu kanalı neden açtım? Aslında çok uzun süredir bu kanalı açma taraftarıydım. Ama işte yine tabii endişeler, korkular bunu sürekli ertelememe sebep oluyordu. Ama şu anda içinde bulunduğumuz durumdan dolayı Bunu şu anda yapmanın sorumluluğunu hissettim. Hepimiz toplum olarak içine düştüğümüz bu zorlu durumda hayatta herkesin birbirine yardım etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve ben de bu açmış olduğum YouTube kanalında insanlara yardımcı olabilmek, daha fazla sevgiyi yayabilmek için çeşitli videolar koymayı planladım. Eğer sizin de hayatta kaygılarınız ve endişeleriniz varsa, üstesinden gelemediğiniz problemlerinize farklı bir bakış açısı arıyorsanız bu kanalı kaçırmayın ve beni takip edin derim. Ayrıca bana Instagram veya Facebook adreslerinden de ulaşabilirsiniz veya web sayfama girebilirsiniz. Sevginin açamayacağı hiçbir kapı ve çözemeyeceği de hiçbir problem yoktur. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hep sevgide kalın. Ve ilk videomu da sakın kaçırmayın.